Sevgili izleyenler, yerel seçimlere artık altmış günden kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak sizlere masa başı ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine doğrudan sokakta vatandaşın gerçek anketini iletmeye devam ediyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum.
Hemen başlayalım Aykut Bey, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu diye soruyorum.
Ya şimdi benim ilgincime giden ne biliyor musun? Ya niye sadece Murat'la, Murat Kurum'la, niye Ekrem İmamoğlu, niye bir başka aday yok? Bunu anlamış değilim. Niye sistemi iki kişiye yöneltiyoruz yani? Niye üçüncü aday yok, dördüncü aday yok? Ülke geldi iki adama. Ya o mu ya bu mu? Niye ya? Yani
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Buğra Kavuncu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu, Başak Demirtaş mı?
ya şimdi Başak Hanım'ı çok severim. Allah razı olsun. Allah sabırlar versin. Çok değerlidir benim yanımda. Olsa olur, niye olmasın? Yani gerçekten sevdiğimiz, saydığımız bir insan. Verirdik yani. Niye vermeyelim kardeşim?
Başak Demirtaş mı?
Ee, verirdik yani.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Adayınız kimdir efendim yerel seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Beğeniyorum, seviyorum.
Amca soralım. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ben yabancıyım.
Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Büyükşehir'de mi? Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çalışıyor adam, dürüst, adaletli, güvenilir. Yani hele bu zamanda.
Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde? Abi adayımız kimdir? Efendim adayımız kimdir?
Murat Kurum. Kimi dedin sen? Aynen.
Murat Kurum mu?
Evet.
Neden Murat Kurum abi?
Yapabilecek şu an İstanbul'un ihtiyacı olan kişi o. İmamoğlu'nu gördük yani.
Soralım size, merhaba. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Efendim adayımız kimdir? Abilerim bir salın beni. Abi soralım size. Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde? Seçim anketi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Adayımız kimdir abi?
Murat Kurum.
Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayımız kim? Yani şu an bir adayımız yok maalesef.
İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu.
Hiçbiri maalesef, hiçbiri. Yani şu an var olanların içinde hiçbirisinin İstanbul'a bir şey katabileceğine hiç inanmıyoruz. Ha, yeniden Refah'tan birisi o aday olursa oyumuzu ona vereceğiz. Onun dışında pek oy vermeyeceğim. Rica ederim.
Abla kimdir adayımız?
Murat Kurum.
Neden Murat?
Ee, çalışkan, efendi. Evet, zaten belediyecilik AK Parti'de var. Bugüne kadar gördük yani.
Murat Kurum.
Yaptıkları asla inkar edilmez yani AK Parti'nin. Az önce konuşuyor beyefendi de öyle bir isyan ediyor ki sanki ülke bitmiş, yerle bir olmuş. Yani öyle bir konuşuyor, hayret ediyorsun.
Sen memnun musun abla ülkenin gidişatından?
Ya tamam, sıkıntı var, e, sıkıntı var, yok değil ama yani bu kadar da acılık diye bağırıyorlar. Öyle bir şey yok ki.
Çünkü açlar abla.
Yok öyle bir açlık. Ne?
Size yoktur ama başkaları da sizinle aynı yaşantıya sahip de olmak zorunda değil.
Niye? Yo, ben zengin değilim. Çalışıyorum, paramı kazanıyorum.
Sizi yettirebiliyorsun.
Niye? Gelin e, en fakir mahallede oturuyorum ama hiç kimseyi aç görmedim. Açlık olsa bu arabalar nereden geliyor? Mahalleye artık arabalar sığmıyor.
Minibüse biniyoruz, minibüse. Biz pazarlarda geziyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ben seyyahım. Millet perma perişan.
Evet.
Neresi aç değil ya? Ekmek sekiz lira olmuş.
Ya sıkıntı var da, sıkıntı var da açlık ne? Ne?
Ekmek sekiz lira olmuş abla, ekmek.
E tamam, sıkıntı var da açlık ne demek?
Tamam mı? Mazot olmuş kırk lira.
Açlık ne demek yani?
Açlık şu demek, ekmek bir, açlık ekmek alamamak.
Sıkıntı var. Ben sıkıntı yok demiyorum ya. Ekmek de var, her şey de var.
Hayır, hayır. Çalıştığının hakkını alamıyorsun. Adam sekiz liraya ekmek verirse, kırk liraya mazot alırsa akşam evine nasıl gidecek? kırk lira mazot olur mu ya abla ya?
Ya tamam da ona göre de şeyler yüksek. Bak.
İran'a git, ben İran'a gittim, Tahran'a gittim, Azerbaycan'a gittim, her yere gittim. Bedavaya mazot. Benim nereli olduğum önemli değil.
Hayır, nerelisin?
Ben ben Malatyalıyım abla.
İran'a gittin. Niye?
Her yere mazot bedava.
Al Almanya'yı da cennet ediyorlar.
Sadece sadece bizim ülkemizde mazot kırk lira.
Ben de gittim gördüm.
Başka her yerde ucuz mazot.
Abla ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Yazık günah. He, yani
He, tuzu kuru tabii ya, sen de çalış, senin de o kuru.
Ama Avrupa'da traktörü köprüden aşağı atıyorlar. İsyan ediyor hepsi.
Ya öyle desen Almanya'yı da cennet ettiler.
Onu görmüyorsunuz. Burada mazot mazot kırk lira olmuş.
Gittik gördük.
İsterse yüz lira olsun. Ne olacak? Vatan sağ olsun.
vatan sağ olsun.
Ne alakası var abi vatan
He.
Ne alakası var
Ne?
sağ olsun da
vatanla?
Tabii.
şimdi? Yani bir vatan edebiyatının
Vatanla
Gerekiyor, öyle gerekiyor.
altına sığınmaya ne gerek var burada?
Vardır onun bir sebebi.
Ya açlık
Sebepsiz değil.
Nedir abi sebebi?
neymiş? Açlık neymiş ya?
Nedir buyurun sebebini
He?
Tamam sıkıntı var da açlık ne?
öğrenelim.
Git millet
Sebebi vardır ya.
Nedir abi buyurun söyleyin biliyorsun.
alışveriş. Git şurada bir şakacıya git.
Amerika, İsrail, küresel güçler.
Nedir abi?
bizim ne işimiz var abla?
Bayanlar. E ben de acı olan insan onu alma.
Biz bu dünyaya takılmaya mı geldik abla?
Ben ne diyorum ama acı olan onu almaz.
Millet ekmek peşinde, ekmek. Yağ kuyruğuna, eskiden yağ kuyruğuna giriyor.
Ona ama acı olan insan
Şimdi insanlar perime perişan olmuş. Mazot alamıyor. Mazot tabii.
niye görmüyorum da biz seni.
seksenlerde sanayi yağı alamıyorduk, sanayi yağı.
Abi iki bin yirmi dört yılındayız.
Şimdi istediğin önünde, yedin önünde, yemedin arkanda.
Ya kırk yaşında insanlar emekli oldu ya.
Daha nankörlük yap. Bir de sakal bırakmışsın ya.
kırk yaşında insanlar emekli oldu.
Kiracı mıyız abla?
Ya sakalla ne
Yazıklar
Ben
alakası var?
olsun ya.
Ya niye?
Vallahi yazıklar olsun sana.
Sakalla ne alakası var kardeşim?
Ya seksende sana yağı bulamıyorduk, sana yağı.
Bak şu insanlara bir sor bakalım, sor.
Nankör olma.
Arkadaş şu e, şeyin farkında değil. Yaşı kurtarmıyor. Bizim yaşımızda olsa bilir, çöplerin üzerinde
Nan seksende sana yağı
evet evet o
yürüdüğünü.
bulamıyorduk.
rezillikleri, o rezillikleri.
Çöplerin üzerinde yürümedin. Hastanelerde sabaha kadar beklemedin.
Ya bunun niyeti başka zaten. Bunun niyeti farklı.
Belli belli.
Ben dün gece sabaha kadar uyumadım, uyumadım.
Çalışacaksın, daha kaç yaşındasın ya?
Anlatabildim mi? Ben dün gece sabaha kadar uyumadım.
Kaç?
Bu kafayla da açık koymasın.
Anlatabildim mi?
Ben sabahlara kadar hastanede bekledim.
Uyumadım. Uyumadım. Sokaklarda yaşıyorum ben.
Şükret haline şükret.
Ben sokaklarda yaşıyorum.
Abi şimdi de kuyrukta bekliyorlar ya.
Sokaklarda yaşıyorum.
seksen diyorsun hala, iki bin yirmi dörde gelmişsin abla. Ev sahibi miyiz, kiracı mıyız?
Ev sahibiyim ama ben ben kız kardeşimle beraber çalışarak aldım.
Ev sahibi.
Herkes de alabilir.
Abi herkes çalışıyor burada, kimse yatmıyor.
Ablam onları hep iki bin ikiden önce yaptın.
Herkes de alabilir.
Ya son dört yıl önce yaptın.
Diyorlar ya kuyruk vardı, yağ kuyruğu. O zaman Amerika bize ambargo uyguluyordu.
Dışarıda yatıyorlar adamlar ya.
Nasıl insanlar yemin ediyorum araba alıyorlar ya.
Millet dışarıda yatıyor ya. Dışarıda yatıyor ya.
Mahallede araba
Ablam şimdi yapamazsın.
Beni dinler misin
Dışarıda geziyorlar.
sığmıyor.
abla? Ev sahibisin.
Gelmiş.
Şu an açlık yok
Evet.
Yok bilmem ne sakal.
diyorsun.
Hemen sakala diyor bak.
Kirada oldu. Bir saniye, bir saniye.
Bak ben sana Tayyip Erdoğan'ı anlatayım mı?
Açlık yok. Sıkıntı var diyorum. Sıkıntı var.
Bir saniye. Sorumu sorayım.
Ablam ben sana ben sana Tayyip Erdoğan'ı
Bana anlatma.
Abi bir saniye.
anlatayım mı?
Tayyip Erdoğan var. Ben tanıyorum. Ben
Ablacığım.
Anlatayım mı sana?
tanıyorum.
Murat abi bir saniye.
Ramazan Hoca'yı niye
Adı anlatayım mı?
Abi bir saniye, bir saniye.
öldürdünüz ya? Ramazan Hoca'yı.
Ramazan şey Ramazan diyorum.
Ya ben sorumu sorabilir miyim lütfen? Ev sahibisiniz.
Nerede gariban var?
Bugün kiracı olsanız asgari ücretle nasıl geçinirsiniz?
Nerede gariban var, tamam mı? Nerede fukara var ölüyor.
Bunu bize formülünü anlatır mısınız?
Kimse tek yaşamıyor. Herkesin de ailesi var, kardeşi var. Herkes
Nerede hırsız?
O zaman herkes bakıma muhtaç mı yaşıyor?
birlik beraberlikle. Birlik beraberlikle yaşanıyor yani.
Herkes bakıma muhtaç.
Peki
Niye
Biz birey olamayacak mıyız?
Ablam sana bir soru sorabilir miyim?
Birey olarak yaşayamayacak.
Niye?
Ablam sana bir şey
Niye yaşayabilirsin?
Sürekli ailemize muhtaç olarak.
Her zaman sıkıntı yoktu ki. Yani birkaç yıldır sıkıntı var. Ne var yani?
altı yıldır sıkıntı var abla.
O da geçince.
Abla.
Bir Türkiye ama biz sadece Türkiye'de değil ki, dünyada var o sıkıntı.
Şimdi aklıma geldi, özür dilerim. Şimdi ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Ankara'daki Millet Kütüphanesi'ne gittim. Ben kendim gittim. İçeriye girdim. Maşallah, yani ben şöyle söyleyeyim, katrilyonlar harcanmış, şok oldum maşallah dedim. İçeriye girdim mescide namaz kılmaya. Ne abdest alınacak bir yer var, var pislik içerisinde. Namaz kılıyorlar. Adamlar şortla mortla öğrenciler. Bir de çorba veriyorlar öğrencilere. Bizim bizim üniversite öğrencilerimizin belli bir kısmı Starbucks'ta oturuyor o öğrenciler, akıllı öğrenciler. Kahvesini içiyor. Onlara da orada çorba veriyorlar diye bedava öğrenciler oraya göndermiş. Yazıklar olsun bu millete ya. Bu insanlara yazıklar olsun ya. He, bizim kardeşimiz niye çorba içsin, üniversite öğrencilerimiz niye bizim çorba içsin kardeşim ya? Yazık değil mi ya? Hepimiz, bütün üniversite öğrencilerimizin.
Ne içsin? Ne içsin lan, ne içsin? Gitsin Starbucks'tan kahve mi içsin? Ulan çorbasına şükretsin. Vatanına milletine şükretsin. Başına bomba yağmadığına şükretsin. Ülkesinde birlik beraberlik olduğuna şükretsin. Nankörlük etmesin. Vatanına milletine sahip olsun. O bombalar nerede sen o zaman görürsün. Şu anda rahat içerisindesin. Şu anda rahat sen, sen, sen neredeydin? Sen neredeydin? Devlet devlet yerinde. Devlet yerinde devlet çalışıyor. Devlet yerinden geleni yapıyor.
Depremde kaybolan, depremde kaybolan çocukları, depremde kaybolan çocukları çıkarsınlar.
Daha iyisi de yok ama bu da kötü. Kusura bakmayın. Ben Tayyip'e oy verdim. Açık açık söylüyorum.
Ama bunların iyisi şu anda yok.
Hepsi aynı.
Daha üç tane daha. Nerede? Nerede? Ulan üç. Her birisi bir görüyorum.
Nereden biliyorsun abim daha iyisi yok? Denedin mi?
Söyle kim var?
yirmi yılda mahvolduk, mahvolduk.
Kim var? Kim var?
Bak emekli maaşıyla düştü, ağzında dişleri kırıldı.
Kim var? Kim var? Kim var? Lira emekli maaşı alıyordunuz. iki
Yaptıramıyorum.
Niye çorba içiriyorsun sen?
yüz lira. iki yüz lira. Lan içmesin.
Abi lütfen.
Nasıl içmesin?
Ne
İçmesin ulan.
Nasıl para vereceksin?
yapacak abi?
Para yardımcı olacak.
Parayı kim verecek? Niye verecek?
Niye içmesin?
Hayır niye verecek?
Niye içmesin benim öğrencim?
Ne verecek? Niye verecek?
Niye içmesin benim öğrencim?
Niye verecek? Niye niye? Sen kimsin?
Benim öğrencim niye içmesin?
Sen kimsin ne öğrencisi lan?
Konuşma, seni öğrenci kurtaracak.
Provokatörlük yapma. Ben de dört tane öğrenci.
Seni üniversite öğrencisi kurtaracak. Bu ülkeyi üniversite öğrencileri kurtaracak.
Halkına, dışarıya değil, halkına yapacak.
Ülkeyi, vatanını, milletini sevenler.
Sakallar, takkeller bu ülkeyi kurtaramaz.
Senin sakalı takken ne lan? Göstermelik olarak takmışsın. Provokatörlük yapma oğlum. Adam ol adam. Provokatörlük yapma. Provokatörlük yapma.
Abi şu an sen bağırıyorsun. Lütfen biraz sakin ol.
Oku diyorum.
Biraz sakin ol.
Deneyeceksin.
Ablacığım bir saniye.
Deneyeceksin.
Beni konuşturmayın.
Ya bir saniye.
Hepsi de aydın. Hepsi de vatanını, milletini seviyor.
Sen dinlemiyorsun ama.
Herkes de ülkesini seviyor.
Dinlemiyorsun ama abi. Bağırıyorsun şu an sadece. Bak senin sayende burada kalabalık oldu. Bir sakin ol.
Kalabalık olsun zaten.
Ama sen şov yapıyorsun şu an.
Lan öbürlü şov ne yapmıyorum.
Bak sakin ol.
Üç tanesi bir araya gelemiyor. Bir eş başkan var, bir genel başkan var, bir parti başkanı var, bir demlenen var.
Nerede abi? Nerede?
Diye, muhalefette. Oğlum muhalefet yok bir tane eş bakan, eş bakan.
C H P'de bir tane genel başkan var. Eş başkan diye bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Neresi yok?
Öyle bir şey yok.
Kılıçdaroğlu kim?
Kim abi? Eski...
Devrik başkan hala sözü geçiyor. Özel kim? Hala öyle. Yani İmamoğlu kim? Hala öyle. Ulan bir tane baş seçememişler bir tane be. Ulan bunlar memleketi mi yönetecek?
Abi sen niye bağırıyorsun abi?
Ha, hani bunlar memleketi yönetemezler.
Bak bu alıyor ses. Beni dinler misin?
Bir partiyi yönetemiyorlar, bir partiyi.
Abi dinlersen konuşturacağım seni.
Bir araya geliyor eş başkan, belediye başkanı, genel başkan. Ulan bunlar memleketi yönetemiyorlar. Tutmuşlar burada tar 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 muhalefet yapıyorlar. Ulan bu memleketin başına pandemi geldi. Bu milletin başına deprem geldi. Bu milletin başına pandemiye kadar, pandemiye kadar her şey güllük gülistanlıktı.
Ya Saadet Partisi var, Saadet Partisi var. Ya Saadet Partisi
Görüyoruz. İdare edenleri yirmi iki yıldır gördük be. yirmi iki yıldır anasını ağlattı milletin. Hadi be. Ya git.
Git adam gibi konuş. El kol hareketi yapma.
Ya bak sen karıştırıyorsun burayı, devam et.
İşinde
Bağırma.
Abi sen de dur şurada ya.
Oğlum sen sakal bırakmışsın, takke bırakmışsın, sen provokatörsün.
Ya sana ne milletin sakalından?
Kim gelecek buraya?
Allah, al bir dakika.
Abi bağırma artık, kurban olayım ya.
Allah başımıza Cumhurbaşkanımızı eksik etmesin.
Ondan önce de anası ağlıyordu. Yazar kasaların fırlatıldığı günleri unuttun değil mi?
Beyefendi, beş sene,
Abi bir susar mısın?
Bir milyar dolar için İ M F'nin kapısında yatıyordu.
beş sene.
Duyamıyorum.
Sen de bunu beğenmiyorsun.
Şu anda bak niye atılmıyor biliyor musun?
Bu kadar felaket geldi.
Korku.
Abi böyle olmaz. Bak kapatacağım.
doksan dokuz depreminde toplanan paraları yediler, kimse bir şey diyemedi. Kim yediyse o zaman baştakiler yedi.
Abi teşekkür teşekkür ediyorum.
Ulan bu devlet, bu devlet bu milletin başında.
Teşekkür ediyorum.
Ama layık olmayanlar var.
Allah terbiyesiz adam ya.
Hadi sen güzel düzgün konuş.
Ya sen burada istediğini istediğini diyorsun.
Ben burada konuşuyorum.
Bağırarak hiçbir yere varamayız. Güzelce anlatın.
Bir daha güzel konuş. Ben kimseye hakaret etmiyorum.
Siz peki siz biliyor musunuz?
Kimseye hakaret etmiyorum.
Tamam abi teşekkür ediyorum.
Siz biliyor musunuz şu andaki devletimizin ne kadar zorda olduğunu, kasasının boş olduğunu?
Teşekkürler.
Evet biliyorum.
Bunu yapan kim?
Pandemiden dolayı memleketin başına gelmeyen olur mu? Pandemide.
Bağırma abi. Ba- Bağırsan konuşturmayacağım. Kapatacağım mikrofonu.
Bir dakika pandemide, bir dakika. Pande, tek tek konuş.
Bağırıyorsa yok konuş böyle gel. Buyurun efendim.
Pandemide,
Adamı konuşturma abi.
Uzaklaş.
pandemide ne kadar zarar gördü?
Ben o parti bu parti bilmem. Ülkeme hizmet edenin kırk yıl kölesi olurum. Deneyelim dedik. İstanbul'u denedik. beş sene İstanbul'a ne oldu? Çok af buyurun, iki tane eşeği evlendirdiler. Bir tane musluk taktılar. otuz kırk tane temel atmama töreni attılar. Devletin başlattığı tünelleri kapadılar, metroları bitirmediler.
Hangisini kapadılar efendim?
Gidin bakın hangisini kapandılar.
Buyurun söyleyin, vatandaş aydınlansın. Bilgi
Ba şey, dev, hastane yaptı devlet.
Hangi tünel kapandı bir söyler misin?
Şu anda aklıma gelmiyor. Üç tane, üç tane metro yarıya başlamıştı.
Hangi metro kapatıldı?
Gittiler kepçelerle ağzına beton.
Hangi metro efendim? Hangi metro abla? Hangi metro?
Ya şu İstanbul'da nerede olacak?
Ezbere konuş bak. Söyle, söyleyin.
Ezbere, hayır ezbere konuşmuyormuş.
Ezbere konuş.
Çok olduğu için şu anda aklıma gelmiyor. Sancaktepe, evet bak beyefendi biliyor. Sancaktepe iki tane daha da kapadılar. Ben altmış altı yaşında kadınım, ayağım ameliyatlı. Metrolan bir yere gidemiyorum. Çünkü yürüyen merdivenleri hepsini durdurmuşlar. Yani bu insanlık mıdır? Ne yaptılar? Ben size soruyorum. Siz ki iddia ediyorsunuz. Denedik. Hep denedik onu.
Ben bir şey iddia etmiyorum.
Dedik, dedik bakalım verelim bu sefer ne yapacaklar?
Ben soru soruyorum.
Ben şimdi Murat Kurum tabii ki.
Peki oyunuz kime? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben şimdi yürüyeceğim Şişhane'ye kadar otobüse binmeyi ayağım ameliyatlı.
Niye yürüyorsun abla? Burada otobüs durağı var, metro var.
Nerede otobüs?
Var var var.
Nereye götürdü onu anasının gözüne?
Metro üç dakikada üç dakikada bir metro var abla. Ben her gün kullanıyorum.
Anasının, anasının gözüne getirdi.
Bak burada tramvay var, metroya gidiyor.
Ben tramvayla benim evime gidemiyorum. Ben M bire, M bire, N ikiye, M ikiye bineceğim.
Metroya gidiyorsun abla. Yok senin için diyorum, boşuna yürüme diye diyorum annem.
Tamam işte benim bineceğim otobüsü getirdi Şişhane tramvay durağının oraya. Meydandan kaldırdı otobüsleri. Zoru neydi? Halka, halka iskence, halka iskence.
O yüzden Murat Kurum diyor.
Bunlar inşallah herhalde Murat Kurum. Sonuna kadar Murat Kurum.
Abi oyumuz kimedir?
Oyumu kararsızım ya.
Karar, niye kararsız abi?
Yok abi, ben hiçbir şeyden memnun değilim yani şu an.
Efendim?
Adayımız kimdir?
Ee, adayımız, ben Kocaeli'de oturuyorum, Darıca'da. Biz Cumhur İttifakı. Ben kendim M H P'li ve ülkücüyüm. Cumhur İttifakı'nı vatan bayrak uğruna, bu vatanın bekası için, ayakta durması için biz sekiz yıldır Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz. Yani aday İstanbul adayı Murat Kurum olmalı. İmamoğlu İstanbul'u dört senede felç etti. Bitirdi.
Peki Kocaeli'de siz burası hakkında konuşuyorsunuz.
Şimdi, ben biliyorum kardeşim, ben buraya gidip geliyorum.
Oyun geçersiz ki abi, o yüzden anket yapıyorum.
Yok ondan değil ben. İmamoğlu, İmamoğlu İstanbul'a bir metre hizmet yapmadan gidiyor. Ha, art.
Daha fazla yaptı. Hepsinin ortalamasından. Hatta şu anki Cumhurbaşkanı'nın başkanlığı döneminden İstanbulluyum.
İstanbul'da mısın? İstanbul'da.
Ya bir dakika abi, ya yapmadık abi.
yirmi yıldır İstanbul'da problem yok. altmış beş kilometre metro Mart ayında tamamlanacak. Kendisi kendisi gidip binip sayabilir. Hiç problem yok.
Yalan konuşuyorsunuz. Yok.
Niye, niye yalan konuştun?
Da.
Adam açılan metro Ümraniye'de.
Haliç bak, bilmiyorum duydun mu hiç? Bok kokuyordu.
Ümraniye'nin ne tarafta olduğunu biliyor musun abi?
Tutulur'da metroyu kapattı.
Ümraniye hangi yönde?
Hemşerim bakar mısınız bana?
Evet.
Ben biniyorum metroya.
He?
Merdivenler çalışmıyor. Kadıköy metrosu. Hiçbir tanesi.
Suikast yaptınız, merdivene suikast yaptınız, daha ne olacak? Tabii çalışma. Siz yapıyorsunuz.
Kim yapıyor?
Siz yapıyor. Sizin adamlarınız, ekipleriniz yapıyor. Kim yapıyor? elli sefer yakalandınız. Ya
Seçim diye söyleniyor ama bakın lütfen dinlemeyi de bilin.
İmamoğlu ne yaptı bu İstanbul'a söyler misiniz?
İma, bak, şimdi siz
Abi söyletmiyorsun ki, söylüyor insanlar.
O on üç buçuk, bir dakika bayan, ben konuşmam bir saniye hanımefendi.
örnek vereceğim. Sizin bir çiçeğiniz var. Bir saniye. Bir çiçeğiniz var.
on üç milyar lira para nerede?
Siz köklerini keserseniz o çiçek büyüyebilir mi? İnsanlardan korkmasa İmamoğlu'na kayyum atar o kayyum.
Abi dinleyeceksen devam edelim.
Bak bu insanı İmamoğlu'nu elinden gelse kayyum atarayarak indirecek buradan.
Bir kere Türk değil kardeşim ya, lütfen.
Ya hadi abim ya, hadi abim hadi.
O zaman Tayyipçi,
Hadi abim hadi. E, Erdoğan'a Gürcü abi.
Adam gitti Yunanistan'a
Tayyipçi.
Ya bir saniye.
gitti seçildiği zaman be.
Ya Erdoğan'a Gürcü abi.
Rum mudur nedir belli değil.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Benim ecdadımın türbesine böyle gidiyor böyle.
Reis.
Sen kimsin lan?
Abi fazla kanal izlemiş, fazla
Kimmiş İmamoğlu?
E siz de Tayyip.
Yunanistan'a gitti dedi ya.
haber izlemiş.
Yunanistan'a gittin ya. Reis beni dinle dinle. Şşt.
Her, herkes haddini bilecek.
Ey, bir beni dinle.
Herkes haddini bilecek.
Herkes bilecek abi, herkes ama.
Ya bir dakika dur ya bir dakika.
Ha.
Herkes bilecek yani.
E, reis, peki
Herkes haddini bilecek.
Herkes ama.
e, Ekrem
Siz
Parti ol.
İmamoğlu.
de dahil.
Ya bir dakika abi.
Ben
Herkes haddini bilmeli. Herkes haddini bilmeli.
ülkücüyüm.
A K P'liler bilmeli haddini.
Bu ülkede.
Abi konuşsun adam ya.
Ha.
Abi konuşuyor.
Anladın mı?
Abi dinleyecek mi?
Bu vatana M H P kadar hizmet veren yok.
Gel böyle.
Gitsin A K P'liler gitsin, A K P'liler gitsin bu düelden.
Gerçekten bu insanlığı bitirdiniz.
Ülkücü altmış beş yıldır ülkücü can.
Tamam abi, en milliyetçi sensin. Teşekkür ediyorum.
Benim sayesinde bu AK Parti vatanı bitirdi.
Eski ülkücüler ödedi, eski ülkücüler.
Kimmiş? E, Kim İmamoğlu?
Abi sen dinlemiyorsun.
İmamoğlu da...
Teş abi kes, devam et.
Abi adam dinlemiyor ki, konuşamasın gibi adam.
Ablacığım, Tayyip Erdoğan'a M H P Başkanı, M H P Başkanı gereksiz yere destek vermeseydi bu Türkiye bu hale gelmezdi.
Teşekkürler.
Türkiye'nin şu anda İstanbul'da geziyorum ben. Yemin ederim parasız istila edilmiş bir ülkeye haline getirdi İstanbul. İstanbul'u bitirmiş. Harple, savaşla, cerple alamadığı yerleri Tayyip yabancılara satmış. Yazıklar olsun. Bu İstanbul'u satmış. İstanbul'da insan yok. Her yerine. Bir defa yeni yaptığı köprüyü nereleri sattığını biliyor musunuz? Araplara.
Abi böyle gelir misin? Böyle gel abi.
Araplara satmış, Araplara.
Birinci köprüye itiraz etti. İkinci köprüye itiraz etti.
Abi böyle gel.
Üçe de itiraz etti.
Abi geleceğim mi?
Sen öyle bir
Devam et.
Satmış. Araplara satmış her yeri. Önce araştırmayı bilin. Siz İstanbul'da mı bir dakika. İstanbul'da mı oturuyorsunuz? Siz zaten uyuyorsunuz.
Bak,
Siz uyuyorsunuz. Ben sizi tebrik ediyorum.
Üçüncü köprüye itiraz, artı Büyük İstanbul Havaalanı'na itiraz. Ama
onların. Türkiye'nin her tarafı onların.
Yapıyor kardeşim. Olay bu kadar basit.
Bir saniye. Abla dur.
Eyvallah, eyvallah. Bak, Bu bugünkü mesele değil.
Abi bir saniye. Abi.
C H P yüz senelik mesele, yüz sene olsa yine gelemez C H P.
Yapılan şeyi bilmiyorsun. Ben Pendik Kurtköy'de oturuyorum. Sen bir rezel diyor ki metro yapmadı diyorsun. Sen bir rezel inkar ediyorsun. ben Kurtköy'den geliyorum.
Özellikle söylüyorum.
Kurtköy'den. Ben Evet.
İmamoğlu için konuşuyorum. Bir tane soruya İmamoğlu bir tane soruya cevap vermiyor.
A K P'nin sattığı yerler bak gel termik santrallerden başlayayım.
Sattı mı? Bir daha söyle söyle bir daha söyle.
Sattı,
Bir daha söyle. Bak.
Abi bir saniye açman ben geçeyim şuraya.
Özelleştirmeyle satmayı karıştırmayalım.
Kılıf abi.
Özelleştirmek demek.
Özelleştirme ne oluyor?
Demek, bir dakika. Bir dakika.
Özelleştirme ne oluyor? Bak sattığı yerler bak sattığı yerler. AK Parti'nin sattığı yerler. AK Parti'nin şeker fabrikaları. Bak sattığı yerler hala gidiyor bak sonu yok.
Özelleştirmek başka bir şey.
Veriyor bir de garanti veriyor.
AK Parti'nin yattığı yerlerin sonu yok. Hala gidiyor anasını satayım. Nereye kadar gidecek bu ya?
Ne diyorsun sen?
Ama harbi ablanın dediği gibi metroya bir biniyoruz. Her tarafta bir yerde bir Suriyeli, bir yerde adı neydi Arap, bir yerde Amerikalı. Bir sürü birileri var ki. Yani harbi dedikleri gibi gerçekten de neredeyse çoğu yerde yabancı birileri var.
Sen rahatsız
olmasa bu ekonomi nasıl olacak?
Niye bu ülkenin ekonomisi yabancılara mı kaldı abi?
Yabancılara kaldı.
Niye yabancı?
Yabancılara kaldı.
Kötü yönetti, peşkeş
Korona döneminde çökmedik mi? Bu dış ülkeler ol olmasaydı bir saniye.
Yok yok hayır öyle yok. Öyle yok.
Bir şey soracağım.
Ben, ben soruyorum soruyu.
Hayır, ben tamam.
soruyu ben muhabirim burada.
Muhabirsin değil mi?
Evet.
Deprem zamanında ilk hangi sana hangi ülkeler geldi?
Hangi ülkeler söyle?
Geldi abi?
Hayır.
Kim geldi abi?
Arap ülkeleri koşa koşa yanına geldi.
Hadi abim
Katar olsun, Kuveyt olsun araştır.
Ya Yunanistan'da geldi, Katar'da geldi, hepsi geldi.
Araştır, araştır. Ama ilk baş ülke kardeşlerin geldi. tamam mı?
Burada Arap seviciliği, Arap ayrımcılığı yapma.
Ha, bana burada, Bu ülkede yabancı istemiyoruz demeyin.
Ya bak
Ama
hayır.
Çocuktan al haberi.
Bir şey yok. İstemiyoruz diye bir şey yok.
Niye niye istemeyebilir?
İstemiyoruz ya? Niye istemiyoruz ya?
Düzeltmelerinden geç. Bir kere zaten ekonomi kötü.
Adamlar bunu bile inkar ettiler. Yapılmaz yok dediler.
Abi, Dünyanın bir saniye. Dünyanın hangi ülkesinin ekonomisi yabancılara peşkeş çekilmiş? Dedin ya bizim ülkemizin Bir saniye bak dinle ama.
Nereye peşkeş çektin sen? Tamam, şu an nereye peşkeş çektin sen söylesene.
Sorumu bitir. Sen dedin ki bizim ülkemizin...
Ülkeni mi sattın?
Sen dedin ki bizim...
Hayır, ülkeni mi sattın?
ama bitirtmiyorsun beni.
Bitirtmiyorsun.
Hayır lafımı dinle.
Bu adam şu an senin liderin mi?
Bir saniye.
Liderin.
Şu an bak, dinlemek zorundasın.
Bu ülkeyi temsil ediyor mu?
Ediyor.
Ediyor.
Tamam.
Bu adam kaç yıldır burada?
Az önce dedin ki.
Kaç yıldır bu adam başta?
Hayır. Soruma cevap vereceğim mi abi?
Hayır, sen bana bunun cevabını ver en basit.
Ya yirmi beş yıldır başta.
yirmi beş yıldır değil mi? Neden bunu indiremiyoruz?
Neden?
Çünkü bu adamdan başka buraya geçecek adam yok.
Bir saniye, bir şey sormayın bir saniye ya.
Adam yok. Bu kadar yeterli benim için Yok kaçmıyorum.
Ama kaçıyorsun şu an. Sorudan kaçıyorsun.
Hayır kaçmıyorum.
Bak sorumu sorayım.
Bu kadar yeterli.
Sorumu soracağım.
Bu kadar yeterli.
Beyefendi az önce dedi ki.
Fazla diyaloğa girmeye gerek.
Beyefendi dedi ki bu ülkenin ekonomisi yabancılara kalmış dedi. Dünyada hangi ülkenin ülke ekonomisi?
ben sana Yabancılara kalmış demiyorum bak.
Ya.
Diyorum ki ekonomi tamam mı? Ekonomi.
Yabancılara kalmış dedin ya. Yabancı olmasa ne olacak?
Kardeşim Bir saniye olmasa ne olacak? Bana anlatsana.
Ben de diyorum ki burada.
Tamam.
Hangi ülkenin ekonomisi yabancılara muhtaç kalmış da biz bunu normalleştiriyoruz?
Muhtaç Kalmış değil, muhtaç kalmış değil. Sen şu anda diyorsun ki turizm. Bak turizm sektörünü yabancılar istemiyoruz diyorsun. Bu ne demektir? Turizm, Senin
Turizm sektörü başka. bu arkadaş.
Ya biz istiyoruz.
Kaç yaşındasın sen?
Ee, on. on yaşındayım.
on yaşındaki çocuğun söylediği başka ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda git bütün sağda solda bir tane Türk vatandaşı ekmek arası yiyemiyor, simit alamıyor, meyve suyu alamıyor. Sen neden bahsediyorsun? Kurban olayım ben.
Gel caddeye çıkalım.
Abi kim?
Millet Porsche'lara biniyor, Mercedes.
Yabancı, Yabancı.
yabancı, yabancı değil abi. Burada hanginizin iPhone'u yok? Hanginizin?
Benim yok abi.
Ya, ya bırak sen muhabirsin, sen hangi parti tutuyorsun?
Benim iPhone'um yok. Soru soruyorsun.
Sen Tutuyorsun.
Cevap veriyorum sana ya. Abi iPhone'un var mı?
Ne iPhone'u abi?
iPhone'un var mı abi? iPhone'un iPhone'un var mı abi?
iPhone'um
Benim kızım var.
Senin iPhone'un var mı?
Benim
iPhone'un var mı abi? Var mı? Bir tane. Senin?
Al bak burada.
Bak.
Hepinizin var.
iPhone'un var mı?
Var, ne oldu ama?
Kendin üreteceksin.
iPhone'un var mı?
Var var da kendin üreteceksin. Şimdi biz de
Bak yirmi kişi iki.
Çıkar bak var.
yirmide iki.
yirmide iki değil.
yüzde on yapar.
yirmide iki değil. Gel soralım.
üç oldu tamam.
Sen şu an burada bak bak ben senin derdini anladım kardeşim.
Derdim ya.
Sen derdin Erdoğancı değilsin. Sen farklı.
Ya biraz sus
farklı Abicim bekle o zaman.
vatandaşın yanındayım.
Biraz yeter. Abi lütfen. Konuşsun kurban olayım.
Muhabirsin değil mi?
Biraz Başkası konuşsun ya.
bırak.
Tamam araya girme.
Erdoğancı olmamız lazım bizim. Erdoğan.
Herkes özgür. Bu ülke özgür ülke.
Erdoğancı mısın diye.
Savuruyor ama.
Niye sen adam...
Onu savuruyor. Gerçekler değil.
Erdoğan niye kazanıyor biliyor musun? Acı da...
Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun.
iPhone değil.
Ha.
Bak telefonu.
Telefon değil o telefon.
Al sana iPhone.
Sana bir şey söyleyeyim. Az önce arkadaşa dedi ki muhabire, Erdoğan niye kazanıyor? İşte senin gibi beyinler olduğu için kazanıyor Erdoğan. Başka bir beyinler olmadığı için kazanıyor bu ülkede. Tamam mı? Ben bir Kürdüm. H D P seçmeniyim. Sonuna kadar İstanbul'da İmamoğlu, İmamoğlu. Gittiği yere kadar da İmamoğlu, tamam mı? Ben sana şunu söylüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a şuradan şunu seslenmek istiyorum. Herkes de iyi dinlesin. Güvenemem iktidara. Umudum yok yarınlardan. Adaletin bu mu Recep Tayyip Erdoğan? Ne yer verdin ne geçim hakkı verdin. Adaletin bu mu Recep Tayyip Erdoğan? İyileri öldüren, kötülerin yanında olan iktidar. Memnun olan var mı yaşantısından? Kimini bayağı fakir, kimini bayağı zengin ettin. Adaletin bu mu Recep Tayyip Erdoğan?
Selda Bağcan gibi oldu bu.
Söyleyeyim mi? Cumhurbaşkanına böyle hitap ediyorsun, doğru bir kelime değil. O zaman geçmişe döner, herkes geçmişi eleştirir.
Abi içinde hukuki hiçbir şey yok.
Hayır var. Ha sen önce konuşmalarına dikkat edeceksin. Hayır abi.
Bana dokunma, temas etmene.
O bir, tamam ben hiç dokunmam. İstersen beş yüz metrede dururum.
Yok, kamerayla çıksan yeterli.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir cumhurbaşkanı. Biraz herkes hitabına doğru dedi. Ben ilgilendirme. Seversin sevmezsin bak.
Bir dakika dur dur.
Bak bir dakika. Bir dakika kardeşim bir dinle. Ya bir dinle.
Cumhurbaşkanı askere ne diyor? Kelle diyor.
Ben senin eleştirini demiyorum.
Birkaç şehit diyor. Ona ne cevap vermiyorsun?
Bak arkadaşım ben senin konuşmana itiraz ediyorum. Benim hitap şekline.
Abi biraz sakin.
Bu ülkenin, bu ülkenin ama bak dinlese söylerim.
Tamam, sakin. Ne,
Ben
Sen Recep Tayyip
sakin, tamam.
içeriği, içeriği ne derse desin.
Erdoğan'ı eleştir. Birkaç kelle diyor.
Bugün kılıç, bak ben bir dakika kardeşim ya.
Birkaç tane asker öldü diyor ya adam. Türk bayrağını yere atıyorlar.
Kelle kelle.
A K P'li kadın Türk bayrağını yere çiğniyor. Adamların sesi çıkmıyor. Yanlışlıkla Kılıçdaroğlu secdeye bastı. Olay oldu Türkiye'de. Ya abi Türk bayrağını ayaklara... Peki İsveç'te bir dakika abim. İsveç'te Kur'an kitabı yakıldı. Peki İsveç'i NATO'ya kim soktu? Tayyip Erdoğan soktu. Buna ne diyeceksin? Buna ne diyeceksin?
Kardeşim. Kard
Kur'an'ı, senin Kur'an kitabını
Orada yanlış var ama bak, orada yanlış var.
ya
yaktılar, yaktılar.
Orada
arkadaşım
Ayakları
yanlış var.
sen sabaha kadar burada bağırsan bile, sabaha kadar sesini yükseltsen bile bir şey
altına aldılar. Ama Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan soktu.
Orada on tane, on tane, on tane orada şehit var.
çözemezsin.
Pardon, şehitlere kelle diyemez. Kimse diyemez.
Dedi. Kendi dedi.
Diyemez onu, diyemez.
Cumhurbaşkanı dedi. Kaydı var. Yaz internete.
Diyemez. Onu kimse diyemez. Ben Atatürkçü bir insanım.
İnternette her şeyi.
Bak ben Atatürkçü bir insanım kardeşim, diyemez.
Yazın.
Ama NATO olayına gelince orada on tane ülke vardı. Onlar vermek zorundaydı. Mecbur ver. O istemese de mecbur vermek zorundaydı demiş yani.
Niye zorunda?
Ben ona katılmıyorum.
Dünya lideri değil mi bu adam?
Ona katılmıyorum.
Neden mecbur?
Bir yere kadar senin gücün, kusura bakma. Bir yere kadar senin gücün.
Öyle mi? Ama hiç öyle konuşmuyor ki.
Bir yerden sonra bitiyor, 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 bitiyor.
Hiç öyle konuşmuyor.
Onlar siyasettir, konuşur kardeşim. Siyasettir.
Dünya beşten büyüktü. Ne oldu? Niye İsveç'i aldınız?
Bak kardeşim bir dinle, bir dinle.
Dü- bana bana önce cevap ver, ondan sonra vereyim.
Bir dur ya, bırak İsveç'i.
Ya.
Benim size cevap vermemin sebebi arkadaşıma budur. Beni eleştirebilirsin.
Ya Kur'an'ı yaktılar. Kur'an'ı yaktılar.
Kardeşim bak anlamadım.
Kur'an'ı yaktılar.
Eleştirebilir.
Dü- dü- dünya beşten büyük dedi. Ne oldu? Niye verdiniz?
Kardeşim siyaset zaten eleştirmektir ama nezaketen eleştirin. Kişiyi kişiye böyle hani dibe doğru çekmezsin, tamam mı? Sonuçta bu ülkeyi yöneten bir insan yani. Ne olursa olsun bizi temsil eder. Ben bugün Kılıçdaroğlu'na da hakaret edilmesine karşıyım. Recep Tayyip Erdoğan'a da. Bu ülkenin siyasetini yapıyorlar.
Kimse hakaret etmiyor.
Sen hakaret edemezsin kardeşim.
Kimse hakaret etmiyor.
Ne olursa olsun.
Kimse
Ben hayır, eleştirebilirsin. Kişinin ismini verirken abi doğru kullanacaksın. Ne olursa olsun. Sayın Kılıçdaroğlu dersin, Sayın Recep Tayyip Erdoğan desin. Bu ülkenin evladı kardeşim. Kusura bakmasın. İstersen İmamoğlu olsun, istersen Recep...
Yavaş konuş biraz.
Ama hayır.
Kulağım sağır.
Hayır, sağır ondan duymuyorsun.
Anlaşıldı. Teşekkür.
Bak siz bağırırken sesim çıkmadı.
Şimdi hızlıca oy alıp gideceğim. Sen uzatmadan.
Evet, söyle abi.
Murat Kurum mu İmamoğlu?
Kardeşim kararsızız şu an.
Kararsız.
Ha, bit.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Sonuna kadar İmamoğlu.
Amca.
İmamoğlu.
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 Sonuna kadar.
İmamoğlu.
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 Oy kullanmıyorum.
Sana soruyorum.
Murat Kurum. Murat. Murat.
Azmi Karamahmutoğlu.
Murat.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. Soruyoruz abi, hepsini soruyoruz. Şimdi kalabalık demiyor.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sordun mu?
İmamoğlu.
Var mı başka söylemeye? Evet. Abi.
İmamoğlu.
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 İmamoğlu. Amca.
Kurum kurum.
Murat Kurum. Siz efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu abi.
İmamoğlu.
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 İmamoğlu tabii canım.
İmamoğlu. Adayımız kimdir abi sadece?
Kullanma.
Adam çalış.
İmamoğlu.
Çalışan adamı şey oldu.
Kullanmıyorum.
Kurum dedim ben kurum.
Abi İmamoğlu Kurum, diğer adaylar.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Yorum yok. İmamoğlu.
İmamoğlu abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
İmamoğlu.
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 Siz? Sen değil kızsın.
Sakarya'dan geldim.
Tamam.
Burası zibilden geçilmiyor. Daha buralar doluydu.
Abi sadece anket yapalım.
Ha, buralar doluydu yani çalışan adam. Şimdi ben bir ben dedim onu kurum dedim de yani çalışan adam diyorum ben.
İmamoğlu mu Kurum mu onu söyle abi.
Çalışan adam. Yine çalışan adam diyorum. Yine çalışan adam.
Ya kuruma oy vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Aldın mı? Bir daha söyle amca.
Murat Kurum'a vereceğim.
Abi e, Murat, Murat Kurum'a bir şey daha söyleyeyim.
Abi söyle.
Bunu söylemem lazım. İçimde kalmasın. Biz İmamoğlu'cuyuz biliyorsun. Murat Kurum depremzedeleri mağdur ederken üşümedin mi? Sen Ankara'dan İstanbul'a boşuna geldin. Gelirken düşünmedin mi?
Aynı şekilde.
Ben diyorum ya.
Abi oy, oy attı mı oy?
Yok atmadım ben.
Söyle abi kim? Aday?
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş. Siz? İmamoğlu, Kurum, Burak, Teşekkür ediyorum.
Kurum, Kurum, Murat.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Eminönü'nde enteresan bir röportaj yaptık. Anket yapamadık. Sonunda bütün oyları topladık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Aykut Metan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
İmamoy, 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 İmamoy. Oyumuz İmamoğlu'na, oyumuz İmamoğlu'na. Loy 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 loy. Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy, Murat oy. Oyumuz Murat Kurum'a, oyumuz Murat Kurum'a. Loy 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 loy. Seçim geldi oy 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 oy. Seçim geldi, hayırlı olsun, kim hayırlısı o kazansın diyor.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.